Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda dışı altı çıtır çıtır bir tart, içi ise mükemmel aromada vişneli soslu çok güzel bir tart yapıyoruz. Nasıl yaptığımızı, püf noktalarımızı hadi gelin hep beraber izleyelim. Vişneli çok güzel bir tart yapacağız bugün. Tartımız için öncelikle şöyle iki su bardağı donmuş vişne kullanacağım. Onu şöyle bir kenara aldım. Üzerine şöyle üç tatlı kaşığı mısır nişastasını böyle bir kaseye alıyorum. Bir çay bardağı suyun içerisinde nişastamı iyice eritiyorum. Nişastamı iyice erittikten sonra vişnelerimin üzerine suyumu döküyorum. Ve üzerine şöyle bir su bardağı kadar da toz şekerimi ekliyorum. Şöyle bir karıştıracağım arkadaşlar vişnemi ve daha sonra ocağa alacağım. Böyle güzelce kıvam alana kadar vişneli sosumu pişireceğim. Ve vişnelerim bu şekilde kıvam aldılar. Şöyle kaymaklanmasınlar ve daha parlak olsunlar diye bir tatlı kaşığı kadar margarin veya da tereyağı kullanabilirsiniz. Tereyağı tabii ki tavsiye ediyorum. Daha sağlıklı olduğu için onu da şöyle karıştıracağım. Sıcağıyla zaten hemen eriyecek ve daha sonra bu sosumu soğumaya bırakacağım. Sosumu soğumaya bıraktıktan sonra şimdi tartımın hamurunu yapmaya başlayabilirim. Şöyle iki yüz gram kadar tereyağım var. Oda sıcaklığında bırakmıştım tereyağımı. Onu böyle bir kabıma alıyorum. Üzerine bir çay bardağı kadar da sıvı yağ koyuyorum. Çok lezzetli bir hamur oluyor gerçekten. Sıvı yağımı da ekledikten sonra bir adet yine oda sıcaklığında bekletmiş olduğum yumurtamı ekliyorum. Öncelikle sıvı malzemeleri ekleyeceğim. Ve iki yemek kaşığı da yoğurdumu ekliyorum. Yavaş yavaş malzemelerimi yoğuruyorum. Şöyle yağı da birazcık diğer malzemelerle karışsın diye. Bu arada bir çay bardağı kadar pudra şekerim var. Onu da yavaş yavaş ekleyerek malzemeleri karıştırıyorum. Malzemelerim şöyle homojen bir kıvama geldi. Artık unumu ekleyebilirim. Yanıma dört buçuk su bardağı un aldım. Un miktarınız yumurta büyüklüğüne göre ya da çay bardağınızın büyüklüğüne göre değişebilir.
Bir pakette vanilya ekliyorum. Tart hamurum kontrolsüz kabarmasın diye kabartma tozu e, tart hamurumu eklemiyorum. Hem daha böyle çıtır çıtır bir hamur olsun diye hem de kontrolsüz kabarmasın diye. Ele yapışmayan güzel bir hamur elde edene kadar unumu ekliyorum. Tart hamurumu hazırladım arkadaşlar. Çok güzel ele yapışmayan ve kendini to- güzel toparlayan bir hamurum oldu. Şimdi hamurumu ikiye ayıracağım. Normalde eğer büyük bir tepsiniz varsa bu hamurun tamamını büyük tepsinizde yapabilirsiniz. Fakat ben genellikle küçük boy tart kalıpları kullanıyorum. İki tane yapıyorum. Bir tanesini dondurucuya koyuyorum. İstediğim zaman pişiriyorum. Bu hamur dondurucuya girebiliyor. Çok da güzel oluyor dilediğiniz zaman pişirdiğinizde. Şöyle bir kalıbım var. Bu kalıbımı ayarladım. Öncelikle bu kalıbımın tabanına hamurumu eşit miktarda yayacağım. Dediğim gibi aynı kalıbımdan iki tane var. Ben iki tane yapacağım. Ama dilerseniz kocaman bir tepsi turtada yapabilirsiniz. Kenar duvarlardan yükselterek hamurumu yayıyorum. Çok çabuk şekil alan, çalışması çok zevkli bir hamur. Bu arada kalıbınızı yine tereyağı veya da margarinle yağlamayı unutmayın. Kolay bir şekilde çıksın. Hatta ben kolay çıkması için şöyle şeritler şeklinde fırın kağıdı da yapıştırdım tabanımın altına. Herhangi bir sürprizle karşılaşmayalım. Kolay çıksın, yapışmasın diye. Hamurumu eşit miktarda kalıbıma yaydım. Üzerine hazırlamış olduğum vişneli sosumdan döküyorum. Tartımı vişneli sosla doldurdum. Ve şimdi onu böyle bir kenarda bekleteceğim. Üzerinin hamurunu hazırlayacağım. İki tane yağlı kağıt arasında açacağım hamuru. Yağlı bir hamur olduğu için yağlı kağıt arasında açmam daha mantıklı olacak. Şöyle bir yuvarlak şekilde aldım. Ve üzerine yine yağlı kağıdı ekliyorum. Merdane ile güzelce daire olacak şekilde açacağım ve daha sonra şeklini vererek üzerine kapatacağım. Evet, merdane ile açmış olduğum hamurumu şöyle kaldırıyorum üzerindeki fırın kağıdını ve şöyle hamur kesme aparatıyla kesiyorum. Güzel şekil olsun diye.
Ve şimdi bu hamurumu tartımın üzerine koyacağım. Evet, kolayca hamurumuzu çıkardık. Kenarda kalan fazla parçaları da şöyle bir bıçak yardımıyla düzelteceğiz. Tartımız hazır arkadaşlar. Üzerinde güzelce fazla olan kısımlarını da düzelttim hamurunu. Ve şimdi artık fırına gidebilir. Önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş beş derece fırınımda altı üstü kızarana kadar, yani yaklaşık otuz otuz beş dakika pişirip hemen geri getiriyorum. Ve sevgili arkadaşlar, yaklaşık otuz beş kırk dakika pişirdikten sonra üzerine pudra şekeri de serperek böyle servis tabağıma aldım. Hatta iç dokusunu görmeniz için şu şekilde dilimledim de üstü de altı da incecik kıtır kıtır bir tart hamurumuz oldu. Şöyle size tabakta da göstermek istiyorum. Gerçekten bakın böyle çok kolay dağılan, arası bol soslu, harika güzel bir tartımız oldu. Evet, bugünkü tarifim bu şekildeydi. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.